Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım. İzleyenlerim adına ben niyetlendim. Kolektif açılım arkadaşlar. Herkes kendi hayatındaki konulara enerji olarak yoğunlaşsın ve bakalım neler söyleyecek fincanımız bize. Hep birlikte dinleyelim. Neyse halimiz o çıksın falımızda diyorum arkadaşlar. Şimdi size görselleri de gösteriyor olacağım. Evet, dışarıda bir yol denenmek istenecek en azından ama sonrasında tekrardan aynı yol gidiliyor olarak veriyor. Aynı konudan dolayı iki defa devamı edilecek diyebiliriz. Tekrar edilecek diyebiliriz buna. Bununla alakalı evet, bayağı açılıyordu zaten sonrasında. Şimdi ben son zamanlarda yaşadıklarınız mutlaka etkiliyorsa ayna kısmınızda çok dert ettiğiniz bir konu var. Aslında kısmetli bir insansınız. Aslında bakın istediğiniz bugün olmuyorsa da haftaya olur diyebiliriz. Bu ay olmuyorsa bir dahaki ay oluyor diyebiliriz. Bu sene olmadı, bir sonraki sene olur deriz ama olur. Hani böyle sizi balina olarak gösteriyor her şeyden önce. Şimdi bununla alakalı olarak geçmiş aylarda özellikle ciddi bir karışıklığınız çıkmış. Bir insanın bir kere boyunuzu aşan bir sıkıntıyla mücadele etmişsiniz. İnsanlar ters ters duruyorlar. Siz en başındasınız. Gittiğiniz yön kapalı. Yani itseniz de gitmez, tıkanık bir alan. Tıkanmışlık var orada, sıkışmışlık var orada. Bununla alakalı olarak ciddi bir mücadeleniz olmuş arkadaşlar. Şey var burada, çok şişman bir insan mı demeliyim bilemedim. Çok böyle kabartmış kendini mi büyük göster. Hani böyle kediler korktuğunda karşı tarafı kendisini büyük göstermeye çalışır, kabarır ya, kabarmış bir insan görüyorum. Yani siz kendinizi ikiye bölmüşsünüz. Bir tane konunuz zaten hali hazırda inanılmaz açılısı bir konu değil. Yani gerçekten geçmiş olsun, büyük bir sıkıntıyla mücadele etmişsiniz. Şey gibi, savaştan çıkınca hani böyle talan olmuşsunuzdur, mecalsiz kalmışsınızdır. Son bir aylık döngünüz öyle olmuş. Özellikle son 15 gündür sadece iyisiniz diyebiliyorum inanın. Yani aşmış mısınız? Evet. Bir insan kabarmış, kendisini atma ziya tadında dinlemişsiniz. Ya da yapacaklarını öyle bir abartmış ki siz de ondan gerçekten ya beklediğiniz yardım, alırım, satarım, ederim, odur budur gibi bir abartı bu. Ama beklenilen ne, yaptığı, söylediği ne, yaptığı ne gibi bir durum olmuş. Var mı iki tırnağın kaşınırsın misali. Kendi mücadelenizi kendiniz vermişsiniz. Etrafınızın karışık olduğunu görüyorum. Bu karışıklık kalabalıktan geliyor. Çok insan var. Çok insan var. Şimdi uçurumun kenarına gidip geri dönen bir insan görüyorum. Aldığı bir karar onu öyle bir zorlamış ki Evet, bayağı zorlamış. Ama bir insanı o kenarda bırakıyor ve sonra bakın yanınızda bir kişiyle beraber bir yola gittiyseniz ya da bu yolda iki kişi olarak devam ettiyseniz yolun uçurumun kenarına geldiğinizi hissetmişsiniz. Bir kişi hala o uçurumun kenarında durmakta. Siz uçurum kenarından dönmekten vazgeçmişsiniz. Geri dönüyorsunuz artık. Aklınızda bir kişi, hatta bir araba gibi duruyor. Arabanın içinde bir insan varmış gibi görünüyor. Uzak mesafeden gelen, uzak yolculuklardan gelecek olan biriyle belki de bir kişi olarak çıkmış burada yardıma. Aa diyorsunuz, ben bu kapıyı bir çalayım. Çalacaksınız da. Şimdi şöyle kuğu gibi çıkmışsınız burada. Arabanız net var arkadaşlar. Yani ben burada bir burada bir de şurada araba gördüm. Sizin gündeminizde araba mı var? Arabayla bir yere gitmek mi var? Şimdi o boyunuzu aşan sıkıntılar şöyle göstereceğim. Şurada kalmış. Siz şuradasınız. Boyunuzu aşan sıkıntılarınız var. İtsen itemezsin. İki hamlede. Şimdi yine bir araba var. Bakın bu sefer olayı bitirmek için maddi anlamda özellikle bir mücadeleniz var. Şimdi şöyle söyleyeyim. Sizin önümüzdeki bu Ağustos sonun, şimdi bu aklınıza gelen kişiyle alakalı bir başlık, bir başlatma, bir iletişim hali, bir durum söz konusu. Ve sonrasında arabanızı almış ya bir yere taşınacaksınız, maddi anlamda bir para ihtiyacınız var ya bir mesafeden gelecek bir mücadele var. Parasal bir konuya başlatacaksınız artık siz bol konuşmanın ardında. Siz kime kapıyı çalacaksınız bilmiyorum. Çalın o kapıyı derim. Bununla alakalı da bir mücadeleye başlayacaksınız. Özellikle Ağustos'un mesela hani bugün daha ayın ortası desek bile arkadaşlar. Şöyle 11-12 desek bile 15 diyelim hadi biz ona. Bir yarısından sonraki mücadelenizde Ağustos'un son 2 haftası da parasal bir girişim. Aklınızdaki o insanın kapısını çalın derim, size güzel bir yardımda bulunacak. Alınması gereken varsa da alınır, ödenmesi gereken varsa da ödenir. Çünkü Eylül ayında daha refah seviyesi yüksek olarak girmek isteyeceksiniz. Bu uçurumun kenarında olan kişiye de şey diyorsunuz. Sen kendi düşüncelerinde buradasın. Ben artık adım atmak istiyorum ve bir mücadeleyi başlatacağım diyorsunuz. Arkanızda gelecek ama sizin kadar güçlü değil, dirayetli değil, hedefli değil ya da emin değil, güven yok. Bir şekilde bunu başlatacak kişi sizsiniz. İlk 10 günün kadar, yani bugününüz, dününüz ve önümüzdeki 10 günlük diyebiliriz bu süreci. İnanılmaz dedikodularla geçecek arkadaşlar. Ama siz o aklınıza gelen, ya aklınıza gelen kişiyle iletişim kurup taşınacaksınız ya da o kişiden bir yardım alacaksınız. Ağustos sonu itibariyle, yani Eylül'e ben artık ne diyelim ona, yazı güzel bitirmek istiyorum. Eylül'e artık sonbahara güzel giriş yapmak istiyorum. Senem iyi bitsin istiyorum. Artık mücadelem kalmasın istiyorum diyorsunuz. 3'e bölmüşsünüz.
Şunu söylemek isterim. 3 tane olayınız var. Eylül ayında da 3 konuyu bitireceksiniz. 3 tane konuya bölünmüşsünüz. Şöyle. Bu 3 tane bölünmüş konu. Ama bakın geçmişteki ve özellikle Ağustos'taki kadar büyük değil. Hani ne diyelim ona? Sona attığınız, sizin de sona ertelediğiniz. Hatta bu yol ilk gidilecek, sonrasında tekrar gidildiğinde açılacak dediğim konu sizin bu 3 tanesiyle alakalı. Zaten siz de hayatınızda önceliğinizi farklı bir, özellikle bu Ağustos'taki para mevzularına yoğunlaşmış olacaksınız. 3'e 3 parça halinde alacağınız güzel gelişmeniz var. Kalbiniz de çıkmış, kafanız kalp. Yani büyük bir sevda, aklınıza sevdiğiniz olan ya da işte sevdiğiniz şekilde kalbinize hitap edecek şekilde size sonuç veren, gönlünüze göre olan, Eylül ayında gönlünüze göre olan, hani aklınızdaki sevda, yani ben şimdi burada şey göremiyorum çünkü çiftsiniz arkadaşlar, mutlu mesutsunuz diyemiyorum. Ha ne var? Arkanızdan gelecek olan eşinizse, partnerinizse de gelecek. O ayrı bir konu ama Eylül'de 3'e böldüğünüz konular sizin gönlünüze göre olur. Hani artık sevmek zamanı diyebilir miyiz? Evet. Ama sizi partnerle bir bütün olarak mı görüyorum? Hayır. Şimdi özellikle tabak konusunda bana bu konuda bilgi verecek. Diyebilirim ki size arkadaşlar Ağustos-Eylül aylarında sizin aşk önceliğiniz olmayacak. Partnerden ziyade aklınızdakileri halletmek isteyeceksiniz. Bu konuda başarılı olacaksınız. Sevgiyle ilgili S harfi çıkmış burada. Sizin eşiniz ya da partneriniz problemli arkadaşlar. Anladığım kadarıyla uçurum kenarına gittiğiniz konu da siz vazgeçip artık geri dönüyorsunuz. O arkanızdan tın tın gelecek ama. Öyle düşünün. Çünkü özellikle önünüzü kapatmış bir konunun iki kişi partner olarak başlıyorsunuz. Ama o kişi arkasını da şöyle çatalda çıkmış. Yani siz burada iki kişi şu konuyla halletmeye çalışırken bu biraz arkasına geçmişine bakmaya devam edecek. Sizin kadar dirayetli ve güçlü değil. Hadi bakalım sıradaki gelsin demiyor. Ya çok çabuk takılabilen biri ya da takıldığıyla alakalı çok ciddi sıkıntılar yaşayan biri de diyebiliriz. E harfi çok baskın, hanenizin tam ortasında iki kişi konuşma yapıyorsunuz. S ve E var. S yazıyor burada bariz. Samsun'un S'sinden sonra E harfi de yanında duruvermiş. Uzayıp giden bir konuyla alakalı iki kişi karşılıklı konuşuyor. Sizin kafanızda sanıyorum ki o yardım edecek insan S ve E harflerini şey yapabilir arkadaşlar.
Evet, bu insan size yardımcı olacak. Hanede güzel bir açılma var. Bakın ne dedim, kısmetlisiniz dedim fincanı açarken daha. Yani bugün olmaz, belki yarın olacak. Kalabalığınız var, insanların enerjisinden çabuk etkileniyorsunuz. İki tane sizin iş değiştirmek desek bile bu Eylül'de, hani dedim ya, bu 15 gün içerisinde bir arabanız var, gidiyorsunuz, arkanızdan net iki kişiyle alakalı konuşmalar var burada. Siz iki tane amir aşarsınız, iki tane müdür aşarsınız arkadaşlar. İki büyük kişiyle karşılıklı konuşup sonrasında onların da sizin evet doğru çalışanmış diye ikna olduğunu görüyorum. Özellikle Ekim itibariyle kariyer hayatınızda güzel gelişmeler var. Ev hanımıyım, aracı olur. İki büyük patron size emin olamaz. Yıllarca ara vermişsinizdir çalışmaya. Ve dolayısıyla da önünüz açılıyor. Yani sizin Ekim ayı itibariyle çalışma hayatınız açılır. S, E harflerinden gelecek olan kişinin yardımıyla aile hayatınızla ilgili güzel gelişmeler var. Yine bir S var burada ama iş, aşk tarafında da. Geriden gelecekse bile arkadaşlar elinde dokundu, kusura bakmayın. Arkadan arkadan gelecekse bile siz yine burada bir bütünsünüz ve siz geleceğinize bakıyorsunuz. Bakın ilişkiniz hemen toparlanır mı? Hayır. Çünkü siz geleceğe bakıyorsunuz, kişi arkanızda küçük kalmış. Sonrasında yine siz buradasınız, kişi yine arkanızda küçük kalmış görünüyor. Şöyle yaklaştırınca belki görebilirsiniz. Siz şurada büyüksünüz, arkanızdaki küçücük kalmış. Ama sizin yönünüz gelecek. Ha, ne var? Güzel gelişmeleriniz var ama bu ilişkiyi, bu aşkı siz ilerletirseniz ilerler, siz çekerseniz çekersiniz. Siz, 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 yani her şekilde sizin yönettiğiniz bir ilişki olur. Kişi sizden kopmaz ama arkanızdan tın tın ancak gelir. Diyeceğim şudur ki kısmetlerinizin daha ilerisi için özellikle Ekim sonrasında daha rahatlamış olduğunu görüyorum. Geçmişteki sıkıntılara oranla büyük oranda attığınız, mücadelenizin devam edeceği ama geçmişle kıyaslarsak çok rahatladığınız bir sürece girdiğinizi söylüyor burası bana. İş konusunda yeni bir aydınlanmanızı net gördüm arkadaşlar. Dilerim de tabii ki de kalbinizden geçirdiğiniz ne varsa onlar sizin olsun isterim. Ben hayırdır bugün dokunup duruyorum bu ekrana, kusura bakmayın. Şimdi şunu söylemek isteyeceğim arkadaşlar size. Güzel gelişmeleriniz var. Güzel enerjiniz yansıyor bana. Tabii ki de geleceği sadece Rabbim bilir. Yani hani zaten bu bilinçle fal bakan ve dinleyen insanlar olduğumuzu bildiğim için arada böyle yorumlar geliyorlar. Bu konuda da bir belirtmek isterim. Tabii ki de geleceği sadece Rabbim bilir. Biz fal olarak gördüğüm şekilleri sadece rehberlik ediyorum arkadaşlar. Enerjinize sağlık. Hepinize çok teşekkür ederim. Buket Hanım çok pozitifsiniz. İyi ki varsınız diyorsunuz. Bugünlük falım bu kadar. Bakımdan sonraki sohbet kısmımı sürekli dinleyerek işte Buket Hanım günlerdir tatildeydim, oradaydım, dinleyemiyordum.
Artık dinliyorum diyen bütün arkadaşlarım, biz bayağı bir süredir buradayım ben. Dolayısıyla da güzel bir gönül bağı kurduk. Bunu da seviniyorum. Böyle olması beni mutlu ediyor. Dolayısıyla kendi nacizane kendi hayatımda uygulayıp da sizlere tavsiyelerim oluyor sadece. Fal bitti. Dinlemek istemeyen arkadaşlar katılmak mecburiyetinde elbette ki değiller. Ben sadece şeye inanıyorum. Böyle sizlerden aldığım enerji bana çok net geçiyor. Benim enerjim de size geçebiliyormuş. Yani birbirimize olan inancımızı arttırmak adına, birbirimizin dualarında kalabilmek adına ben çok seviyorum buradaki enerji alışverişimizi. Şimdi tabii ki de birbirinden sıkıntılı süreçlerimiz hepimizin oluyor. Yani insanız. Hepimizin sıkıntıları birbirinden farklı. Bir de dönem olarak herkes sanki aynı şeyleri yaşıyor gibi. Dolayısıyla ben hep şey diyorum. Yani bir gün yolun sonuna geldiğimizi düşündüğümüzde dahi Allah çıkmaz sokaktayız, ne olacak dediğimizde dahi bir çıkış kapısı açılıyor. İşte o çıkmaz sokak dediğimiz noktanın öyle güzel hayırlara vesile olduğunu bize yarınlar gösteriyor ki ben buna inancınız tam olsun isterim. Buna aslında sizi aşılamak isterim. Kendi tecrübelerim doğrultusunda yaş olarak benden büyüklerimiz tabii ki de var, saygım sonsuz. Ama ben burada inanıyorum her şeyden önce. Yarınların bize güzel şeyler getireceğine inanıyorum. Evrene de böyle enerjiler gönderiyorum. İşte bu enerji zincirine buyurun siz de katılın. Her şey hepimiz için güzel olsun. Tabii ki de bizim de sınandığımız, bize bunları yaşatacak kadar yaşattıran diyelim onlara. Çünkü gerçekten bir insan niye, nasıl bu kadar kötü olabilir? İşi, aşı, aşkı nasıl göz dikebilir onu bilemiyorum. Allah böyle insanlardan evlatlarımız da dahil olmak üzere uzak tutsun bizlerden tabii ama o yüzden siz bilin ki arkadaşlar, beddua edince o kişi yaşamayacak aynısını. Bedduanın enerjisi biraz bereket bile kaçırır. Din değeri varmış, bir arkadaşımız yazmışlar. Buket Hanım ben gittim hocaya sordum diye. Şimdi beddua etmek alışkanlığa dönüyor. Bu sefer ay bardak çatladı kahretmesin, vay kalem çatladı mahvetmesin diye böyle bir dile dolanıyor. O işte bereketsizliği sağlıyor. Ben inanıyorum ilahi adaletin tecelli edeceğine. Zaten 15 sene içerisinde mutlaka, 9-18 hatta o sene içerisinde mutlaka tekamül ediyor herkes arkadaşlar. Kim ne yaşatıyorsa aynı yerden yaşamadan bu dünyadan göçmüyor. Sağlıkla sınandığımız 3 günlük dünyamız var. Bize kim neye yaşattığını derdine düşmeyelim. Rabbim bize hayırlı olanları versin derdine düşelim diyorum. Bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Gönlünüze sağlık, enerjinize sağlık. Devamı gelmesi adına beğeni ve yorumlarınıza desteklerini bekliyorum arkadaşlar. Desteklerinizi bu gibi platformlarda bu emeklerin karşılığı sadece beğeni ve yorum olabiliyor. Ben de bu anlamda sizlerden tek desteğim bu olabilir, isteğim de.
Bugünlük benden bu kadar. Hep söylüyorum, sağlığınıza ve psikolojik sağlığınıza dikkat edin. Umudunuzu yarınlardan yitirmeyin. Herkes kalbinin ekmeğini yesin. Kalbi güzel olanlardan ve karşılığını hemen alanlardan olun. Bir sonraki açılıma kadar başta sağlıkla kalın. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.